Karamollaoğlu, Erbakan Hoca yaşasaydı C H P ile birlikte olurdu. Katıldığı bir programda Necmettin Erbakan hayatta olsa C H P ile birlikte olur muydu sorusu yöneltilen Temel Karamollaoğlu kesinlikle yanıtını verdi. Ankara Masası canlı yayınında Genel Yayın Yönetmeni Fatih Atik'in son konuğu Saadet Partisi Genel Başkanı oldu. Sayın Genel Başkan Fatih Atik'in soruları üzerine siyaset ve ekonomi gündemine yönelik dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Fatih Atik ilerleyen dakikalarda ise Sayın Genel Başkan'a Necmettin Erbakan'ın hayatta olması durumunda C H P ile birlikte olup olmayacağını sordu. Soruya net ifadelerle yanıt veren Karamollaoğlu şunları söyledi. Bugün hayatta olsa kesinlikle C H P ile birlikte olurdu. Bugün bizim güttüğümüz politikaları belki de çok ileri bir noktada gündeme getirirdi. Erbakan hocamız bu noktalarda herkesle bir araya gelmekten çekinmez, nerelerde uzlaşılabilir bunun üzerinde dururdu. Her partinin de benimsediği temel fikirler vardır. Bu fikirlerin hepsi kabul edilemez diye bir şey yok. Karamollaoğlu, Necmettin Erbakan'ın oğlu ve Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'ın altı siyasi partinin genel başkanının bir araya geldiği toplantıyı hatırlatıp C H P dışındaki beş partiye yaptığı çağrıyı da değerlendirdi. Karamollaoğlu, Fatih Erbakan için şu ifadeleri kullandı. Çok çocukça bir tavır sergiliyor. Kendi babasına da ona kendi vefatından önce soruldu. Ancak kendi babası bile çoluk çocukla bu iş olmaz dedi. Çok yanlış bir tavır sergilediler. Bunun hesabını vermediler. Ben daha böyle bir konuya gelmeden önce kendisiyle en az üç kere görüştüm. Birlikte çalışalım diye tekliflerde bulunduk ama kabul etmedi. Ardından da bizi o binadan çıkardı ve kendi partisini kurdu.